Evet arkadaşlar. Şöyle birazcık bir nefes alayım. Nefes nefese kaldım. Biliyorsunuz Almanya'da Cuma günü her yer kapalı tatil. Yalnız bu videomu ne zaman paylaşırım bilmiyorum ama evimizde beyaz peynirimiz kalmamış. Hemen bir Türk bakkalına gittim. Birçok kişi de diyor ki hep işte normal halde olsun, didil olsun, hedeki olsun, kaplant olsun alışverişe gidiyoruz. Türk bakkalına gitmiyor musun diye soranlar olmuş. Tabii ki gitmez olur muyuz? Yani etimizi, kıymamızı nereden alacağız? Peynirimizi nereden alacağız? Sucuğumuzu nereden alacağız? Gerçi beyaz peynir benim için fark etmiyor. Ben diğer marketlerin yani Alman marketlerinde beyaz peynirlerini çok seviyoruz. Ama meleğim asla yemiyor. O mutlaka böyle belirli bir şeyin dışına çıkmaz. Şöyle hemen gittim. iki tane beyaz peynir aldım geldim. Bu arada peynirin tenekesi 6 euro yadı. Şöyle iki tane peynir aldım. Bunlar güzel oluyor. Şöyle 60 yağlı, 60'lık. Çünkü mecburum yani bunları almaya. Melik başka peynirleri isteseniz de yemiyor. Şöyle çiğ köftelik göstereyim. Bakın yaklaştırayım da şöyle. Tabii ki kamera ön kamera olduğu için böyle yazılar yanlış şey oluyor. Tersten görünüyor durumu. Yıllardan beri biz çiğ köfte için hep bu bulguru alırım. İster esmerini alın, ister böyle normal ama bu marka bunun lezzeti, ondan sonra şekli şemali çok güzel oluyor. Diğerlerini biz sevmedik yani çiğ köfte de en güzeli bence bu. Şöyle limon aldım. Bugün iki tane Türk bakkalına uğradım. Bir istediklerimi bir yerde bulamayınca diğerine bir uğrayayım bakalım dedim. İyi ki de gitmişim. Bol bol orada rezette şey aldım. Şöyle bir de oradan da kiloyla limon aldım. Bunlar çok güzel gerçekten. Böyle incecik kabuğu var. Ben limonu çok seviyorum böyle güzelce yıkayıp elma gibi yemeği böyle suyunu sıkmaya gerek yok yani. O yüzden ondan sonra şöyle domates aldım. Domatesi azaldım. Niye derseniz kış ayında bizim evde asla salata yenmiyor. Eşim yemez yani. Domatesinde hiç domates kokusu yok ama öyle bulunsun diye aldım. Şöyle bayağı bir salatalık aldım salatalık Sarı sabah kahvaltısında falan bulaçinin arasında ne bileyim cacık oluyor vesaire yani her türlü gittiği için evet bugün şaştığıma 3 çeşit çekirdek aldım hemen şöyle söyleyeyim eğer memnun kaldığınız çekirdek markası varsa burada tabii ki yani almayı da bulabileceğimiz bana yazarsanız sevinirim kaç tane böyle çeşit çeşit denedim ve çoğu içi böyle şeye çıkıyor küçük küçük çıkıyor minicik bazıları tuzsuz çıkıyor Bazıları bayat çıkıyor. Böyle bir tane şey aldım. Neymiş bunun markası da? 2.7 diye ama vallahi 2.7 diye. Bu neymiş şeyi? İlk defa gördüm bunu. Şöyle büyük büyük görünüyor. Türkiye'nin bakın böyle Dallas çekirdeklerine benziyor. Denemek için bir tane böyle bundan aldım. Bunu ilk defa alıyorum. Umarım memnun kalırım. Ondan sonra şöyle iki euro'ya şöyle göstereyim. Bu da böyle büyük boyumuş yani çekirdekler büyükmüş. XXL bir tane bundan aldım. Hangini beğenirsem artık ondan alacağım. Değiştirmeyeceğim. Şunlar da klasik. Sizlere her zaman gösteriyordum böyle. Yani ben akşamları mutlaka çayın kahvenin yanında çekirdek tüketiyorum aslında. Şey ama sağlıksız. Vallahi çekirdeksiz de zaman geçmiyor. Bu klasik. Bu biraz içindekiler son zamanlarda çok mini mini çıkmaya başladı. Yani bakmayın böyle şeyinde resminde büyük büyük ama çok mini çıktı. O yüzden bu markayı değiştireceğim. Evet şöyle Türk kahvesi aldım. Bu Türk kahvesi sizce iyi mi kötü mü? Yani kötü mü derken nasıl bir şey? Kavak markası ilk defa aldım. Ben genelde Türk kahvesi pek fazla tüketmem. Ayda yılda bir aklıma gelirse hiç almıyorum yani. Bu da böyle bir aklıma geldi dursun diye. Normalde Nescafe'miş. Diğer şeyler soğuk kahve onları tüketiyorum. Türk kahvesi dediğim gibi hiç böyle aklıma gelmez yani. O yüzden bunu aldım ama iyi mi şey mi? Kabak markası. Bakalım artık yapacağız nasıl bir şeymiş. Ondan sonra şöyle kıyma aldım. 2 kilo yağsız kıyma. Bu arada kıymalara zam gelmiş. Kıymanın kilosu 9.50'ye çıkmış. Normalde 9 euroydu. Sizin de 10 euro deyin yani. Yakında onu da görürsünüz. Ondan sonra Şöyle bunları Türkiye'de alışmıştık. Çok güzel bunlar indomi. Şöyle zaten de bakın şey yapayım da helal yani helal diye yazıyor burada. O yüzden indomi aldım. Evet. En sevdiğim şeyler şöyle göstereyim. Bugün bayağı bir buldum bunları. İkinci gittiğim bir Türk bakkalı vardı. Bunları oradan buldum. Normalde biliyorsunuz Kırmızı biberler burada bayağı bir pahalı olur. Fiyatları 1 euro 11 kuruşaydı. Tam böyle dolmalık. Bakın mini mini. Çok güzel gerçekten. Ben bunları ister böyle içini temizleyip dondurucuya dolmalık olarak koyuyorum. Ondan sonra çoğu şeyinde güzelce doğrayıp işte kışın yaz kış fark etmiyor yani. Yazın daha tazesini buluyoruz da kış için lahmacunlarda kıymalı pidelerde Ondan sonra ne bileyim yaptığımız şeylerde mercimek çorbasında falan çok güzel oluyor. O yüzden kaç kilo aldım bilmiyorum ama bakın böyle kocaman iki torba dolusu bunlardan aldım. Bulmuşken dedim hemen alayım. Vallahi önceden böyle bir 3-4 seneden beri gitmiyorum da herhalde Dortmund Pazarına giderdik cumartesi günleri böyle salçalık biber almaya. Artık gitmiyorum yani böyle şey de yapmıyorum salça da yapmıyorum. Eskilerden biber salçası yapardık. Böyle kasa kasa yani siz 30 kilo 40 kilo biber alırdık. Yani artık uğraşmıyorum onlarla şimdi. Olduğu kadar. Bu neymiş? Bu da kağıdımızmış. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben bunları bayağı bir yoğunum. işlerim var. Biberlerimi güzelce temizleyeceğim. Dolaba ayıracağım. Eşyalarımı yerleştiririm. Taze kıyma aldım. Şimdi düşünüyorum ne yapsam ki diye. Bakalım taze kıyma ile köftemi yoğururum. Ondan sonra hamur işi mi yaparım? Aslında lahmacun da güzel oluyor ama artık bunu videodan sonra karar vereyim. Bakalım. İşlerimizi halledelim yavaş yavaş. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. da açmadım da. Evet. Şöyle hemen bir yarımın yarısı mı diyeyim artık vallahi bilmiyorum. Çok fazla büyük değil. Kabak aldım. Aklımda böyle kabak vardı. Alayım alayım derken. Hemen şu kadarcık bir şey işte kaç kilo bilmiyorum da. Bu bana çok bile. Çünkü bizim evde benden başka kimse kabağı ne eller ne de yer. O yüzden ben de böyle aklıma geldikçe bazen yapıyorum yalnız kabak tatlı mı tatsız mı oluyor ben bazıları dışından anlıyormuş da hiç anlamıyorum öyle şeyleri bir saniye şöyle çevireyim de bakın bu şekilde dışı nasıl kabak tatlı oluyor tatsızını bilmiyorum hadi kavunları kokuyoruz da kapalı nasıl yapıyor bilmiyorum tesadüf aldım bakalım deneyeceğim güzelce yıkarım doğrarım bunu ondan sonra şekere koyacağım yarın da fırında pişiririz Tatlıysa yeriz. Tatlı değilse çöp yer. Yapacak bir şey yok. Neyse hadi bakalım. Evet şöyle göstereyim. Tatlım hazır. Şöyle tabii ki bunu bir gün sonra çekiyorum. Kabağımı güzelce pişirdim. İnanın çok çok güzelmiş. O kadar çok lezzetli ki. Çekirdeklerini de ayırdım bakalım. Nasip olursa bir tane ya da iki tane böyle bahçeye dikmeyi düşünüyorum. Hatta böyle ışıktan sarı görünüyor ama inanın böyle kırmızı renkli. Çok lezzetli. Burada hemen bir tane sos yaptım. Böyle ekmeğin arasına koymaya haydari. Şöyle koyalım. Bugün ben duramadım yerimde. Bayağıdır. Oy, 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 şöyle bir karıştıralım da. Saatlerdir mutfaktayım. Aklıma geleni yaptım bugün. Şöyle bunları azıcık hemen haşladım. Ondan sonra güzelce böyle ayırıyoruz birbirinden. Hiç kemiği yok. Ondan sonra tereyağında böyle kızartıyorum. Birazcık şöyle kasalım da yanmasın. Şu havalandırmayı bir kapatalım da sesi bayağı bir rahatsızlık veriyor. Evet, yanmaktan son anda kurtulduk. Hemen şöyle göstereyim. Uzun zamanda biri yapmıyordum bunu. Şöyle olmazsa olmaz. Kütahya'mızın meşhur haşhaşlı çörekleri. Şöyle çörek hazırladım. Melih'in bayılacak bunlara. Zaten Melih çok seviyor. Dedim yapmışken koca tepsi yapayım. Doya doya yesin. Haşhaşlarımı Türkiye'den gelirken bir karton getirmiştim. Bir kartonun içinde 12 paket var. 12 paket getirdim. O bize bayağı yeter artık. Şimdi bu fırından yeni çıktı. Ondan sonra bir de şöyle göstereyim. Şöyle kapattım temiz üzerlerini. Evet. Bakın şöyle. Yumuşacık. Burayı da böyle. Keze için hazırladım. İçerisine sos koyacaklar. Tavuk koyacaklar. Marul falan böyle güzelce yesinler. Şöyle yumuşak olması için kapatıyorum. Böyle yani. Şu an mutfakta binbir kokular var. Çörek kokuları, tavuk kokuları, tatlı kokuları anlatamam. Hadi bakalım elime koluma sağlık yiyenlere afiyet olsun. Ben bir taraftan devam edeyim.